Çubuk'ta gerçekleşen bu olayın Çubuklu esnafımızla hiçbir alakası yok. Bu olay yaklaşık 4 ay önce gerçekleşmiş ama bugün ulusal basına düşmüş bir olay. Çubuk'taki tapu müdürlüğünün uyanık davranması sonucu, duyarlı bir şekilde davranması sonucu bu ekibi ve çeteyi yakalamışlardır, çökertmişlerdir. Buradan Çubuk Tapu Müdürlüğü'ne de teşekkür ederiz. Ankara'nın başka ilçelerinde de yapılmış olan bu işlemler Çubuk'ta yakalandığı için Çubuk ismi geçmektedir. Çubuk'ta bunu başaramamışlardır. Ve gelen insanların hepsi Çubuk'la alakası olmayan insanlar, yabancı, diğer Ankara'nın diğer bölgelerinde olan esnafların isimleridir. Çubuk'taki hiçbir esnafımızın bu olayla alakası yoktur. Bunun böyle bilinmesi, güzel çubuğumuzun adının lekelenmemesi adına kamuoyuna duyurulur. Teşekkür ederiz. Yani bu tür olaylar insanların tabii ki de dikkatli olması gerekir ama tapu müdürlükleri bu konuda en güvenilir yerler. Tapu müdürlüklerine sorup işlemlerini o şekilde takip ederlerse daha iyi olur. Tapu müdürlükleri zaten bu işlerde yanılma oranları neredeyse sıfır. Yani çok işte bunlar da bunu deneme aşamasında yakalamıştır tapu müdürlüğü. Çubuk Tapu Müdürlüğü'ndeki bu belgelerin sahte olduğunu gören memurun ihbarı üzerine Çubuk Tapu Müdürlüğü'nde bu iş insanlar çete çökertilmiştir.
Peki eklemek isteyeceğim bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum. Çubuğumuzun, güzel çubuğumuzun adının lekelenmemesi adına bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Çubuk'taki esnaflarımıza kefiliz. Hiçbirinin böyle bir olayla alakası yoktur.